Evet yavrucuklarım. Yeni bir derste daha birlikteyiz. Yine iki işlemli problemlere devam ediyoruz çocuklar. Ne kadar çok problem çözersek iki işlemli problemleri daha iyi kavrarız. Biz daha birinci sınıfız çocuklar. Bu konuda biraz zorlandığınızı biliyorum. Ama hiç korkmanıza gerek yok. Soruları çözdükçe, güzel dikkatlice okudukça anlayacaksınız ve daha çok anladığınız için keyif alacaksınız çocuklar. Tabii ki soruları çok iyi anlamanın başında ne gerekiyor? Çok kitap okumak gerekiyor. Çok kitap okuyacaksın, çok kitap okuyacaksın. Başka kural yok çocuklar. En önemlisi bu. Ben de sizlerin çok kitap, hikaye kitaplarını okuduğunu ve bitirdiğini biliyorum. Haberlerinizi alıyorum. Bundan sonra da problem çözmede daha bir rahatlayacağınızı biliyorum çocuklar. Şimdi tekrar soruları çözmeye devam edelim. Yine çok iyi okuyoruz çocuklar. Ondan sonra da resmini muhakkak çiziyoruz ve verilenleri üzerine koyuyoruz. Kuralımız bu. Çiçekçide 16 gül vardı. Önce 7 tanesini sattı. Sonra da 4 tanesini sattı. Çiçekçide geriye kaç gül kaldı? Çocuklar, yine ne yapıyoruz? Noktaya kadar cümle cümle anlayarak verilenleri yazıyoruz çocuklar. Çiçekçide 16 gül vardı. Bu gül demetinde kaç tane çiçek varmış? 16 tane gül varmış. 16 gül varmış. Önce 7 tane yazdık. Birinci cümleyi yazdık 16. Önce 7 tanesini sattı. Bu 16 gülden 16 gülden 7 tanesini satınca çiçekler artar mı, azalır mı? Evet, azalır. Azalır değil mi? Evet, geriye kaç gül kaldı? 9 gül kaldı. Peki sonra da 4 tanesini sattı. 9 gülü kaldı. Sonradan 4 gül daha satınca yine azalma var değil mi çocuklar? Yine azaldı. O zaman yine çıkarıyoruz. 9'dan 4 çıktı. Kaç kaldı? 5. 5 gül kaldı. Çocuklar, bu birinci yol. İkinci yol çocuklar, onu size diğer problemlerde göstereceğim. Tabii ki bir problemin bir yolu yoktur çocuklar. Birçok yolu vardır. Siz hangisini tercih ederseniz.
Diğer yolu da satılanlar 16 gülü vardı. 7 ve 4 tanesini sattı. 7 4 daha kaç eder? 7, 8, 9, 10, 11 eder. 16'dan 11'i çıkarıyoruz çocuklar. 16'dan 11'i çıkarınca 5 gül kalıyor çocuklar. Bu da diğer bir yol. Fakat biz bunu bu soruda değil de diğer sorularda daha iyi anladığı, biraz daha pratiklik kazandıktan sonra birinci yolu buraya, yanına ikinci yol seçeneklerimizi daha da arttıracağız çocuklar. Fakat daha yeni öğrendiğimiz için ikili, iki işlemli problemlerde şimdi onu sıkıştırmayayım diyorum ve diğer sorulara geçiyorum çocuklar. Eda Nur'un kumbarasında 9 TL parası vardı. Babası 6 TL daha verdi. Eda Nur parasının 10 TL'si ile bebek aldı. Kaç TL parası kaldı? Evet çocuklar. Eda Nur'un kumbarasında 9 TL parası vardı. Bu Eda Nur'un kumbarası çocuklar. Siz de böyle bir kumbara istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Yanına ne yapıyorum? 9 TL'si vardı. Şuraya 9 TL yazıyorum. Eda Nur'un 9 TL'si vardı. Babası 6 TL daha verdi. 9 TL'si vardı. 6 TL daha verince parası artar mı azalır mı? Artar. 9 TL'si vardı. 6 TL daha babası verdi. Arttı parası. Ne oldu? 15 TL'si oldu. Problem bitti mi çocuklar? Hayır. Evet. Tabii ki bitmedi. Eda Nur parasının 10 TL'siyle bebek aldı. 15 TL'si vardı. 15 TL'si vardı. 10 TL ile bebek aldı. Geriye para harcadığı için ne olacak çocuklar? Azalacak. Azaldığı için hangi işlemi yapıyoruz çocuklar? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Çıkarma işlemi yaparken size bu yolları göstermiştik ama yine de hatırlatayım çocuklar. Birlikle birlikler çıkarılır, onlukla onluklar çıkarılır. Fakat biz şimdi onları üzerinde durmuyoruz. 15'ten 10'u çıkarınca zihinden çıkarma yapıyoruz. 5 TL kaldı diyoruz çocuklar.
Kaldı. 5 TL'si kaldı. Evet çocuklar. Çıkarma işleminde bunlar daha çok birinci sınıf değil ikinci sınıfın konusu çocuklar. Birler basamağından birler basamağını çıkarıp altına yazacağız. Onlar basamağından onlar basamağını çıkarıp altına yazıyoruz. Fakat biz şimdi bunları iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayı çıkarma işlemini göstermiyoruz size. Zihinden çıkarıyoruz çocuklar. 15'ten 10'unu attık. 5 TL kaldı diyoruz çocuklar. Geçtik ikinci, üçüncü soruya çocuklar. Evet çocuklar, soruyu okuyoruz. Mahmut 9 yaşındadır. Kardeşi Mahmut'tan 4 yaş küçüktür. İkisinin yaşları toplamı kaçtır? Mahmut 9 yaşındadır dediği için ilk cümleyi Mahmut'un yanına 9 yaşı yazıyorum. Kardeşi Mahmut'tan 4 yaş küçüktür. Bizden ne isteniyor? İkisinin yaşları toplamı. İkisinin yaşları toplamını, kardeşinin yaşını bilseydim toplayıp bulacaktım. Ama bana kardeşinin yaşını da vermemiş ve benim bulmamı istiyor, değil mi? Ne yapıyoruz biz? Mahmut'tan faydalanarak kardeşinin yaşını buluyoruz. Mahmut 9 yaşındadır. Kardeşi 4 yaş küçüktür demek ne demektir? 4 yaş az demektir. Az demek deyince çıkarma işlemi yaptığımızı hemen anlıyoruz. 9'dan 4 çıktı, 5 kaldı. Bu kimin yaşı? Kardeşinin yaşı. Şimdi işte ikisinin yaşları toplamı kaçtır sorusunun cevabını buluyoruz. 9 ile 5'i toplarsak ikisinin yaşları toplamını buluyoruz. 9, 5 daha kaç eder? 14. İkisinin yaşları toplamı. Evet çocuklar. Geçiyoruz diğer soruya. Emre 5 yaşındadır. Arda Emre'den 3 yaş büyüktür. İkisinin yaşları toplamı kaçtır? Yine aynı şekilde ne yapıyoruz çocuklar? Emre 5 yaşındadır dediği için Emre'ye 5 yaşını yazdım. Arda Emre'den 3 yaş büyüktür. İkisinin yaşları toplamını soruyor yine de. Arda Emre'den 3 yaş büyüktür. O zaman öncelikle biz Arda'nın yaşını bulmalıyız, değil mi? 5 yaşında Emre. 3 yaş büyük demek ne demek? Fazla demektir. Fazla demek toplama işlemi demektir. 5 3 daha 8. Arda'nın yaşını bulduk, değil mi? Arda kaç yaşındaymış? 8. Şimdi ise ikisinin yaşları toplamını rahatlıkla buluruz. Ne yapıyoruz? 8 ile 5'i topluyoruz. 8 5 daha kaç eder? 8, 9, 10, 11, 12, 13.
İkisinin yaşları toplamı. Evet çocuklar. Geçiyoruz son sorulara. Evet çocuklar, ışık geldi, o yüzden birazcık gölge olabilir. Aklımda bir sayı tuttum. Bu da ilk defa değişik bir soru çocuklar. Bu tip soruları yine size bu tip sorulardan bol bol çözerek mantığını kavrayacaksınız. Bol bol anlatacağız çocuklar. Aklımda bir sayı tuttum. Bu sayının 3 fazlası 8'dir. Aklımda tuttuğum sayının bir eksiği kaçtır? Evet, çok iyi okuyoruz soruyu çocuklar. Yine okuyalım. Aklımda bir sayı tuttum. Bu sayının 3 fazlası 8'dir. Aklımda tuttuğum sayının bir eksiği kaçtır? Şimdi sırayla gidelim. Aklımda bir sayı tuttum dediği için bu sayı belli mi? Belli değil. O zaman ben bu sayıyı ne yapıyorum? Aklımda tuttuğum sayıyı sihirli kutunun içine koyuyorum çocuklar. Belli değil çünkü. Bu sayının 3 fazlası, fazla dediği için ne yapacağım bu sayıya 3 fazla ekleyeceğim. Yani toplayacağım. 8'dir. O zaman bakın çocuklar, problemi kurdum. Buradan hemen anlar mısınız aklımda tuttuğum sayıyı? Tabii ki evet. Şimdi okurken birazcık bize karışık geliyordu ama dediklerini yaptığım zaman aklımda bir sayı tuttum dedi. Sayı belli olmadığı için sihirli kutunun içine koydum. Bu sayının 3 fazlası dediği için 3 fazlayla topladım. Sonucu fazlası 8'dir dedi. 8'i koydum. Buraya kadar, şu noktaya kadar yaptım dediklerini. Değil mi? O zaman ben aklımda tuttuğum sayı neydi acaba diye düşünüyorum. Ne yapıyorum? Hemen zaten yaptım. Problemi çözdüm. Görüyorum ben buradan. Değil mi? Birinci toplananı bulmak için ne yapacağım? 8'e kaç 3'e kaç eklersem 8 olur? Tabii ki 5. Demek ki aklımda tuttuğum sayı 5'miş. Buldum. Evet çocuklar. Ama soru bitmedi ki. Benden ne isteniyordu? Aklımda tuttuğum sayının bir eksiği kaçtır? Aa, ne kadar da kolaymış değil mi? Ben aklımda tuttuğum sayıyı buldum zaten, 5. Bir eksiği demek ne demek? Bir azı demek değil mi? O zaman ne yapıyorum ben? Çıkarma işlemi yapıyorum. Evet çocuklar, 5'ten 1 çıktı. 4.
Demek ki aklımda tuttuğum sayının bir eksiği kaçmış? 4. Cevap 4. Çocuklar zor mu bu sorular? Hiç de zor değil çocuklar. Ne yapıyorum? Mantıklı bir şekilde çok güzel okuduktan sonra bir cümle bir cümle okuyarak dediklerini yapıyorum, yazıyorum buraya ve de işlemleri yapıyorum, sonucu buluyorum çocuklar. Bunlarla ilgili sizin de 5 tane problem yazıp çözmenizi istiyorum çocuklar. Problemi kendiniz yazacaksınız. Sayıları değiştirin. Aklınızda bir sayı tutun. Bunlarla ilgili problemleri çoğaltacaksınız çocuklar. Diğer soruya geçiyoruz. Aklımda bir sayı tuttum. Tut bakalım. Bu sayının 2 eksiği 6'dır. Aklımda tuttuğum sayının 2 fazlası kaçtır? Ne kadar enteresan bir soru. Evet çocuklar. Tekrar noktaya kadar cümleyi çok iyi okuyorum. Birinci cümle. Aklımda bir sayı tuttum. Hangi sayıyı tuttum? Bilmiyorum. O zaman ne yapıyorum? Sihirli kutunun içine koyuyorum. Aklımda tuttuğum bir sayı. Aklımda bir sayı tuttum. Evet. Bu sayının 2 eksiği. Geçiyoruz ikinci cümleye. Bu sayının 2 eksiği. 2 eksiği demek ne demektir çocuklar? Evet, çıkarma işlemi demektir. Bu sayının 2 eksiği kaçmış? 6'dır. Bakın buraya kadar problemde denenleri yazdım. Aklımda bir sayı tuttum. Bu sayının 2 eksiği yani çıkarma işlemi 6'dır. O zaman ben aklımda tuttuğum sayıyı ne kadar kolay buldum bile, değil mi? Çünkü hangi sayıdan 2'yi çıkarırsam 6 kalır? Tabii ki aklımda tuttuğum sayı 8. Evet çocuklar. 8'i buldum. Ama soruda sadece onu sormadı değil mi? Bir işlem daha var. Aklımda tuttuğum sayının 2 fazlası kaçtır? Yani 8'in 2 fazlası dediğine göre hangi işlemi yapacağım çocuklar? Evet çocuklar, toplama işlemi. 8, 2 daha kaç eder? 9, 10. Evet, aklımda tuttuğum sayının 2 fazlası kaçmış? 10. Evet çocuklar.
Çok güzel beyin jimnastiği yaptığımız keyifli sorular. Bunlarla ilgili yine soruları çözdükçe daha iyi kavrayacaksınız çocuklar. Daha birinci sınıf ve yeni olduğunuz için biraz tedirgin olabilirsiniz ama korkulacak hiçbir şey yok. Bu soruları çöze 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 siz ne kadar basit olduğunu anlayacaksınız. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler diliyorum.